Şimdi tabii e, pazar günü AK Parti'nin seçim beyannamesi açıklanacak. Herkesin gözü kulağı onda. Zira iktidar partisi e, ve e, yedi Haziran seçimlerinin de en güçlü e, neticesini elde eden e, partiydi. bir Kasım seçimlerine hangi e, programla gideceği merak konusu. Bugün Aziz Babuşcu İstanbul Milletvekili adayı aynı zamanda e, esnaf ziyareti sırasında e, bu seçim beyannamesiyle ilgili beklentilere ilişkin şöyle bir bilgi verdi. Ekonomik ve sosyal politikalar ön planda olacak.
AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Aziz Babuşcu, Bayrampaşa'da tekstil firmalarını ve esnafları dolaştı. Gezi sırasında esnafın sorunlarını dinleyen Babuşcu, bir Kasım seçimlerinde AK Parti'nin yeniden iktidar olması durumunda ekonomik ve sosyal politikaların gelişeceğini söyledi.
Önümüzdeki dönem daha fazla sosyal politikaların ve ekonomik politikaların öne çıkacağı, işte böyle küçük işletmelerimizi, orta ölçekli işletmelerimizi büyütecek kredi imkanlarının, çalışma imkanlarının ortaya konacağı, ne bileyim işte asgari ücretin, emekli maaşlarının daha iyi noktalara taşınabileceği, üniversite mezunu kardeşlerimizin iş kuruncaya kadar devletten bir harçlık alabilecekleri, maaş alabilecekleri çok daha iyi sosyal politikalar, ekonomik politikalar hayata geçecek.
Aziz Babuşcu, AK Parti'nin dört